Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gönüllere dokunucu öz anlayışıyla yürüttüğü sosyal yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü gönüllere dokunan projelerini devam ettiriyor. İlçe sınırlarında ikamet eden ihtiyaç sahibi vatandaşları sürdürülen hizmetlerle yalnız bırakmayan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü yaşlı ve kimsesiz vatandaşları da unutmuyor. Evde bakım hizmetiyle bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşların yüzünü güldüren ekipler bu hizmeti 576 hanede devam ettiriyor. Yapılan başvuru sonucu komisyonca belirlenen kriterleri sağlayan hanelerde verilen hizmetlere hanede dip bucak temizlenen Ulu Çınarların talepleri doğrultusunda 60 yaş üstü erkek vatandaşlara berber hizmeti de götürülüyor. Saç ve sakal tırıcı ihtiyacının karşılandığı evde bakım hizmetiyle Haliliye Belediyesi Ramazan ayında da gönüllere dokunuyor.